Kankilerim selamünaleyküm, ben GEBLO, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Yine Ayşe yengenizle birlikte yepyeni bir güncellemeyle karşınızdayız. Ayşe'cim hoş geldin gülüm.
Hoş buldum hayatımın anlamı.
Ayşe bak bak. Zınk.
Oy.
Ne oldu lan?
Ne oluyor lan? Yavrum ben niye atamıyorum?
Arkadaşlar bu arada yemin ediyorum sizlere, saat şu anda sabahın kaçı, telefonum şarjda. 6.30-7'si şu anda. İlk defa sizlerle birlikte oyunu güncelledi. İlk defa sizlerle birlikte oynayacağız. Her şeyi elimizden geldiğince tanıtmaya çalışacağız. Ayşe'cim bir daha sana zınk yaptım.
Ya bana ver, ben atacağım.
Ya gülüm bir tane şöyle şuraya vurayım ya. Aha, bayağı gidiyormuş lan.
Arkadaşlar
Allah at at. Atılmıyor ki yere. Vay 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 vay. Uzak Doğu dövüş okuluna doğru dalaşa geçiyoruz. Şu anda Ayşe yengenizle birlikte bizde gelenler de var. Ayşe'cim loot'un nerede olduğunu, silahların nerede olduğunu gram bilmiyorum şu anda.
ben de bilmiyorum hayatım.
Oha.
İlk defa giriyoruz ama adam dolu.
Ben bir şeyler buldum lan. Ulan bu ne, elimdeki silaha bak. Ayşe yeni gelmiş bu silah.
Ulan tam DP aldım öldüm ya.
Ulan ne? Headshot'ı var onun ya.
Ben nereden öldüm?
Gülüm ben şu anda öldüm öleceğim.
DP var bende, alıp arkaya kaçsana.
Bunu da aldım. Geri kaçmaya çalışıyorum. Vuramadı beni. Oğlum bu ne lan böyle? Onu da baydım. Ayşe buraya inebilir misin gülüm?
Evet oradan geçiyor hayatım. Dayanırsan yine.
Aa, biri daha geliyor. Onu da baydım. Ne oluyor lan?
Çok iyisin.
Zırt dolar. Kaybolun bakayım, kaybolun. Arkadaşlar dans eden aslan diye bir şey buldum şu anda. Lan sandığı açmıyor.
Orası temiz mi?
Gülüm bilmiyorum temiz mi değil mi şu anda. Bu ne oğlum? Reddettiğim ya. Bu ne? Bir oyuncu intikam için sana bir ama kardeşim intikam intikam istemiyorum.
<laughs>
Bu kim oğlum?
Yavrum az dayan, çok yaklaştım. Çok iyisin.
Kankiler biz Bruce Lee'lerle çekicenlerle büyüdük ya. Hayırdır lan size zırt tapozlar.
Ben Jackie Chan'im.
Ben de Bruce Lee'yim gülüm.
Ben Jackie Chan yener.
Şimdi arkadaşlar çantama topladıklarıma bakayım ne yok? Kung Fu Bao ekmeği. Şu ekmek neymiş? Büyük ihtimal enerji içeceği gibi bir şey bu. Ha? Bayağı can dolduruyor lan bu. Ayşe neredesin gülüm?
Yavrum burası temiz mi?
Hadi gel ya.
Allah aşkına ona göre atlayacağım ya. Bir şey söyle ya.
Ayşe ben neye dönüştüm Ayşe?
Ya dur dur.
Ayşe bana bak. Allah aşkına bana bak.
Neredesin?
Oğlum ne oluyor lan?
Adam mı var?
Ayşe sen bana bir baksana.
Neredesin sen? Yavrum adam var.
Arkadaşlar büyük ihtimal araba geldi.
Bu kim?
Benim silahım yok, lootum yok, hiçbir şeyim yok.
Araba değil sanki. Atla mı geldiler?
Bu botçuk da.
Sen nasıl öyle at oldun?
Adam var şu anda, aldım sesini önümüzde bir yerde. Ok ne lan bu? Patlayıcı yay, tamam ha. Bekleme alanında bulduğumuz şeyi bulduk. Şunu merak ediyorum.
Adam nerede adam? Ya burası çok karışık.
Ayşe Spiderman.
Ne?
Spiderman geldi, adam inmiş ama. Ne oluyor lan?
Adam inmiş. Oğlum ben niye kullanamıyorum onları?
Onu da baydım. Başkası beni vurdu. Sen kimsin? Ulan arkadaşlar ne olduğunu anlamadım. Yemin ediyorum ne olduğunu anlamadım. Arkadaşlar az önce tam ayıkamadık buradaki mevzuya. Şimdi tekrardan atlıyoruz. Burayı temizleyeceğiz. Sonra burada ne var ne yok hepsini alıp test edeceğiz. Ayşe'cim gelenler vardır muhakkak. Bir bak bakayım çevre.
Var hayatım. Hepsi havadaydı. Silah yok deme bana.
Hepsi havadaydı da. Ya yok abicim.
Hepsi atladı şu anda.
Abi sen karnavala kurban ol. Senin gibi güncellemenin ben var ya Adam silah aldı ki. Adam aldı abi silah.
Ne yapacağız?
Herkesten önce atlayıp gülüm ok mok bir şeyler salla şunlara.
Bende ok var ama. Gel bana, gel bana. Bana gel. Okla famı satacağım sana. Bana gel. Bana gel hayatım.
Almışlar lan.
Ay fam, ay neyse işte bu. Gel gel gel. Koş bana gel, bana gel.
Gülüm ben geriye kaçıyorum şu anda. Bilmiyorum abi, görüyorsunuz.
Orada adamlar ama bana gelmen lazım.
Bir tane silah yok.
Gel hayatım. Bak arkandayım hayatım. Gelir misin hayatım?
Gülüm seni görüyorum da.
Gel canımın içi. Gel buraya.
Aa bot geldi. Bot geldi, ver ver.
Al bunları. Bunları al. Bunların hepsini al.
Ben beğenmedim arkadaşlar güncellemeyi ya. Gülüm gel şu botu vuracağım.
Hiçbir şeyim yok.
Al şu botun şeyini al.
Tamam.
Lan bot kaç tane ok öleceksin? Ölsene lan. Lan. Şu ben bir yerden mermi mi yedim?
Yemiş olabilirsin. Hepsi havadaydı.
Sen bana 25 tane mi attın FAMAS mermisi?
Alamadım. Mermileri alamadım. Dur.
Ulan adam şeydeymiş. Ben seni bu okla vurmaz mıyım lan? Benim adım
Ben sana Scar getirdim. Gel hayatım.
Battal Gazi lan.
Al Scar 6x. Al al al. Famas bana at çabuk.
Benim adım Battal Gazi lan.
Adam burada geliyor. Adam burada. Scar'ı al. Adam buradan bir şey dönüşüyor.
Nasıl bir şeye dönüşün? Neye dönüşebilir ki?
Dönüştü şu an. Dönüştü bak. Herkesi vuruyor bak.
Ulan sen kimsin ulan deve?
Tamam onun silahlarını alırız.
Gülüm arkadan ateş edenler var.
Dikkat et.
Ha, o kim? Arkadaki kim? Sen kimsin?
Benim buraya girmem lazım. Canıma bak.
Adam şu anda çatıda eşşoğlu beş kulak. Adamlar arkadan ateş ediyor arkadaşlar. Ben anlamadım ki. Bunu da baydım. Beni de şu an arkadan birisi baydı. Hani dostum senin orada ne işin var ben bilmiyorum ki. Vallahi bak. Aklı mantığı olan bir insan oradan buraya ateş etmez ki ya. Gülüm sen hangi ara öldün?
Beni de vurdu. Arkadan vurdu da hayatım.
Ay ben buranın lootuna tüküreyim.
Bence şu lootları şuraya saklayalım. Hay ben senin mutantının ya. Ya ne iğrenç bir güncelleme ya.
Ay ben de bu arazinin dışına atlayana tüküreyim. Nasıl bir güncelleme lan bu? İlk başta beğenmiştik de şu an hiç hoşuma gitmedi.
Hiç hoşuma gitmedi. Çok karışık. Ne nerede, kim nereye atladı, ayak izi yok, hiçbir şey yok. Bu nedir ya?
Gülüm ben vallahi buranın çatısını alırım. Kimseye eyvallah çekmem. Bunların hepsini indiririm.
Ben de senin yanına gelirim. Ben de hiç kimseye eyvallah çekmem.
Aa var var var, birileri var gülüm gel.
Yanına düşebilecek miyim acaba?
Ulan bu kim? Bunu aldım.
Gülüm burada neler dönüyor ben anlamadım ha.
Buraya yeni atlayanlar da varmış ve ölmüş.
Oha, bu patlıyor. Bunun içinden demek ki loot çıkıyor herhalde. Bu da düşüyor mu lan acaba? Lan.
Ne oluyor? Ne oluyor? Bir yerlere tıklama.
Ayşo.
Evet.
Bak havada hediye kutuları asılı ya, onları patlattığı zaman içinden silah çıkıyor.
Nerede hediye paketi? Aha biri var.
Ya gülüm vur, bottur. Ben ne buldum? Spider-Man buldum. Ulan en sevdiğim modun özelliğini buldum şu anda.
Ben ne buldum? Bak bu ne? Bu ne?
Lan?
Anam!
Ben şu az önce benim dönüştüğüm şeye dönüşmüşsün.
<laughs> Ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Ama sıkıştım.
Reis aman dikkatli git, adam var.
Sıkıştım.
Nasıl ya?
Zıpla. Zıpla.
Gülüm ne diyorsun?
Ben nasıl bundan çıkacağım? Heh.
Bana versene be gülüm onu, bakalım ben dönüşebiliyor muyum?
Al hayatım. Demir gibi bir şey var ya. Demir gibi bir şey ne?
Demir gibi şey olan Spider-Man işte.
Hadi be, o da var bende. Uçuyorum. Uy!
Abi benim... Oğlum benim niye zıplamıyor lan?
Atımı geri ver. Atımı geri ver. Atımı geri ver.
Ya şu bu bayağı hızlı lan.
Yavrum ne olur bana ver ya.
Ney ne ne ney ney ne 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 ney ne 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 ney.
Yavrum sen gidiyorsun. Sen gidiyorsun. Adam geldi buraya.
Gülüm baksana bana bir.
Aha paraşütle. Paraşütle çatıya biri atladı. Yemin olsun ki.
Sen ciddi misin?
Yemin ederim ses duydum.
O zaman ben bir Spider-Man'e dönüşürüm aga.
Bak yemin ediyorum.
Böyle şuraya bir çık bakayım.
Ben de
Gülüm sen de çıksana.
geliyorum yanına. Aa çıktım.
Ben şuradan biraz ekmek yiyorum.
Ne ekmeği?
Kung fu ekmeği.
Ne?
Kung fu.
Nerede yiyeceğim? Ben de yiyeyim.
Ya gülüm vardır çantanda, al sana bir tane attım ekmek.
Yok benim ekmeğim yok, ver bana.
Şuraya geçersem ne olur? O adam alt katta mı lan acaba? Yo burada.
Hayır.
Gülüm benim bunu Ali Cengiz yapmam lazım.
Nerede bu arada?
Benim bunu Ali Cengiz yapmam lazım, sen kal orada.
Ben ayak ses vereyim, onu çıldırtayım.
Allah Allah. Allah Allah. Çok değişik yapmışlar buradaki ortama.
Ha, burada. Sen ne yapıyorsun?
Aa adamı gördün mü?
<laughs> Nerede?
Vay Kamil vay. Vay zırtapoz vay. Başımıza bela mı olacaktın lan sen bizim? Ah be canım kardeşim. Kusura bakma.
Aha.
Biz de yeni çözmeye çalışıyoruz güncellemeyi.
Aha.
İki kişi biniliyor diyorlardı. Gelse biniliyor mu?
Yemin et. Gel bakayım. Dur bakayım. Dur dur. Ay, yavrum dur dur dur. Allah çarpsın bir. Aa ben neredeyim?
Oha!
Neredeyim?
<laughs>
<laughs> Ben neredeyim?
Gülüm ne bileyim.
<laughs> İki ayak var bak, iki ayak. Biri sen biri ben. Birinci şans alayım.
<laughs>
Birinci şans alınmıyor. Çok iyi bu arada. Önden baksana reis, sen görünüyorsun azıcık.
Başka ne var gülüm haritada? Nerelere gidebiliriz?
Başka değişik bir de Galata var reis. Başka bir şey yok.
Ya kanki ya güncelleme, alevli ok, bu görmüş olduğunuz eşek ve Spider-Man özelliğinden ibaret bence. Bir de yeni gelen silah var. Onu da az önceki oyunda görmüştünüz.
Bu arada arkadaşlar ata bindiğinizde enerji falan içebiliyorsunuz.
Aa,
Lakin silahla ateş edemiyorsunuz. Haberiniz ola.
adam var lan bu evlerde.
Ben bir garip keloğlanım, elimdedir kırık sazım, geblomu arar dururum. Ne yapıyorsun reis? Uç uç çatıya uç.
Aa bu ne? Gülüm bu ne?
O biriyle mücadele etme şeysi.
Mücadele dedim. Ne diyor? 6 dakikası var.
Biri gelecek buraya. Biz niye böyle bir şey yaptık? Atla kaçalım, atla kaçalım, at ol.
Maşallah 4 dola gidiyor.
<laughs> Reis baksana aşağıdan bak kendine, görüyor musun? Kırmızı kafanda bir şey var, gözlük var.
Harbiden lan.
Yemin ederim bak.
Tamam gördüm gördüm. <laughs> Sen
Bana bak bana, ben de eğilmişim. <laughs> Çok eğlenceli.
bu niye?
Azıcık da ben süreyim mi?
Yok be gülüm.
Hadi be.
Hadi sür hadi sür gel.
Hadi. Bırak beni, bırak.
Tamam gülüm ineceğiz bir dursun.
Dur. Hı.
Al.
At bana.
Kullan. Nerede o? Aa ne diyor lan? 3 seviye ekip sandığı. Aa. Eşe bana bak bana.
Ondan çıkıyor bu arada. Ondan buldum ben öyle kutudan.
Bu ne oğlum? Oha çıkan loot'a bak.
Bundan çıktı mı?
M4 var, molotof var, bak istediğini alabilirsin ha.
Bak bak bak. Kafama bak kafama.
Bak bu özellik de çok güzel kankiler. Atıyorum lootunuz bayağı bir azaldı. Çantanıza bir bakıyorsunuz bu sandıktan var. İstediğiniz fight... Ayşe bir durur musun? Canım gitti. Ayşe canıma bak.
Oy. Aa, adam da eziyor o zaman.
Bir daha bana çarp bakayım.
Çarpabilsem. Bilerek çarpmadım.
Dur ben kendimi senin önüne atayım. La dursana. La dur.
Durabilsem.
Başım döndü Allah aşkına.
<laughs> Aa, sen yokken de bunda dört ayak var. Buradaki kim o zaman?
Gülüm bana bir çarpar mısın?
Ne oluyor lan? Ne oluyor lan?
Gülüm bana bir çarpsana.
Hayır. <laughs> Kafaya bak. Hayır.
Aa patlıyor mu? Yanıyorsun Fuat abi, denize uç, denize uç reis.
Seni var ama özellik gittiyse gitmiş reis.
Gitmemiştir lan.
Tebrikler. Tebrikler gitmiş reis.
Gitmemiş.
Aferin. Aferin.
<laughs>
Aferin. Tamam mı?
Hadi gel hadi gel gülüm, boş ver, Spider-Man'imiz var.
Öbür Spider-Man daha çok uç. Aa, bu daha çok uçuyor.
Araba geliyor. Araba geliyor karşıdan.
Nerede?
Vallahi kankiler güncellemede başka anlatılacak bir şey yok gibi ya.
<laughs> Aa! Aynen arkadaşlar. Orası çok karışık bu arada. Bir at özelliği var. Bir de Spider-Man şeysi var işte.
Alevli oku unutmayalım.
Burası karışıyor. Aa, alevli ok var ama adam öldürmüyor. Kesinlikle öldürmeyen ok.
Aa gördüm benzinlikte biri. Gülüm kaç lan bunlar?
Gülüm oyna oraya oyna, diğerine canaz. Gel.
İki kişi daha var.
Gülüm bir ya da iki kişi kalmış olması lazım orada.
Bomba at bence.
Ha? Adam buradaymış. Kayanın arkasındaymış. Gülüm kayanın arkasında artık çok geç. Neyse kankiler, gördüğünüz yeni güncelleme böyle bir şeydi. Eşeğimiz patlamamış olsaydı eğer orayı eşekle birlikte araçlayacaktık.
Eşeğimiz patlamamış olsaydı mı dedi o? Öyle mi dedin?
Yani gülüm ben patlatmamış olsaydım.
Eşeğimizi patlatmamış olsaydın.
Ya ne bileyim patlayacağını.
Tamam mı? Eşek nasıl patlıyor ya? Arkadaş eşek nasıl patlıyor? Bana biri anlatsın bunu ya.
Aslan o, aslan bu arada, eşek değil. Dans eden aslan.
Tam aslan nasıl patlıyor? Aslan nasıl patlıyor? Balon değil patlasın. Ne alaka?
Beğendik mi beğenmedik mi diye soracak olursanız biraz daha oynayınca ben bir şans daha vermek istiyorum.
Beğenmedim.
Bir dahaki oyunlara da şans vereceğim.
Ben şans falan vermem. Bir insanın bir tane şansı olur. İkinci hatadır reis. Ben hiç sevmedim bu modu. Fikrimin değişeceğini de düşünmüyorum.
Bakalım ey çocuğum, bakalım ne modlar geldi, beğenmedik beğenmedik, sonra oynaya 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 beğendik ya da alıştık diyelim.
Yok. Bir tane şey modu olamadı. Neydi reis? Yukarı çıkıyorduk ya o.
Ayna dünyası ayna.
Bir ayna dünyası daha gelmedi şu oyuna. Yanarım yanarım ona yanarım. Patlayan at mı olur lan?
Neyse kankiler, Bruce Lee GEBLO, Jackie Chan AYŞO modu tanıttı sizlere. Sizler beğenip beğenmediğinizi yorumlara yazarsınız. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.